Asar coşar deli gönül.
Bu gözler ah neler görür.
Göğüs sınavından çıktık. Göğüs hastalıkları.
Duvar saati. Onun arkasında da o yazıyordu ama artık asmıyorum. Böyle tüm tüm atarım ağzına, hiç sorun değil.
Video mu çekiyorsun?
Zaten anlıyor gibi de durmuyorsun. Betül dedi ki kanka boş ver ya, ne olacak ki, sanki çok da umurlarındayız sanki. Ben dedim ki haklı. Benim hiçbir sorunum yoktur. Ben çantamı almışım, gözlüğümü almışım, çok
Çünkü telefonum çalıyor.
Ya.
Kanka ben orta seven.
Aa, çok yakında.
Annem yumuşak. Kanka ben de
Hikaye son çalıyor.
Şimdi bak
Nereden çekiyorsun? Ya ne diyorsun? Ay bu ne böyle bir şey daha var.
Aa bayağı iyi oldu gibi. Şahmeran bileklik karışık mı bu?
Bunlar özel tasarım. Çok iyi. Yazın Marmaris'te ben.
Aboneyim, abone, bilet
You have to do like amoni
aman hadi hayırlısı.
Evet arkadaşlar. Bugün de böyle bir model tercih ettik. Bugün de böyle giydirdim kızımı. Öykü, beğendin mi kızım?